Kabaklara bak.
Halo, halo. Halo.
Evet.
Siaran langsung kah YouTube?
Gece pazarındayız abi. He? YouTube.
Boleh masuk TV deh sini.
Turki, Turki, Turki.
Suasana pasar subuh.
Turki, masuk Turki. Berarti sini Pendatang.
Masuk YouTube. Apa nama channelnya, Pak?
He?
Pendatang ke sini dia.
Kita? Bunda?
Tidak anu, tinggal sini.
Apa nama channelnya?
He?
Channelnya apa itu?
Endonez Ertan.
Kurang ngerti, Pak.
Nggak ngerti.
Oh, sudah, sekilo.
Nama, nama.
Namanya channelnya.
Namanya channelnya. Endonez Ertan.
Indonesia.
Turki. YouTube.
Ada, Bun?
Lebih mabuk pulang ke bincangnya atau kau ketemu.
Biberi lombokları çekelim ya. Bak bakayım şöyle.
Cerah.
He?
HP apa itu?
Apa itu?
HP-nya apa?
Ne apa?
Samsung.
Samsung la, Samsung.
Ini YouTube pakai mas robot cari gitu kaki.
<laughs> Evet, gece pazarındayız arkadaşlar. Burası pazar sabah. Sampit. Gece sabaha kadar açık bu pazar arkadaşlar. Börülcelerin büyüklüğüne bakın ya. Gerçekten harika börülceler. Burada Sampit'te yetişiyor bunlar arkadaşlar. Amca uyumuş orada. Burada uyuyacak bu. Müşteri gelirse kalkar.
Apa tuh berapa jam, berapa jam tuh?
Mintanya itu minta tahan berapa lama kata
Sholatnya atau zikirnya?
Bunlar da mandalina arkadaşlar. Sampit'te yetişen mandalinalar. Bunlar ben bir senedir buradayım. Bunlar sararmıyor arkadaşlar. Böyle hafif sararıyor. Halbuki dehşet sıcak bir bölge.
Kacang berapa?
Buranın güneşi farklı arkadaşlar. Ağaçların yaprakları bile açık yeşil.
Kacang boy.
Börülceler. Bunlar güzel ya.
Güzel.
Güzel.
Ay, kocam, karım sordum ya.
<laughs> Sordum.
İyi.
İyi.
Karım sordum kocam.
Bakayım ya, bir dakika dur. Evet, tekrar şöyle kırmızı biber.
Menawar tadi padahal lepas salah gara-gara nanya.
Evet. Sambal yapıyorlar arkadaşlar bunlardan. Şu biberden de aynı.
Kocam.
Havuç da alalım. Berapa kilo? He? Sayang? Berapa kilo?
Berapa kilo tadi ya?
Hmm.
18.000 kocam. Empat jam.
Evet, bal kabakları bunlar. Burada fazla büyük olmuyor arkadaşlar. Bu cins böyle. Soğan, domates, salatalık, börülce, biber, domates hepsinden aldık. Oo. Büyük tavuklar da büyükmüş ya. Büyük tavuklar çok büyük.
Ayam inul kalau iyalah.
Ayam
Ayam inul kah?
Ya, Aminol.
Berapa ayam inul?
45.
delapan?
45.
85.
45.
85. He?
40.
45. <laughs> 45'ymiş. Ayamlar, tavuklar çok güzel arkadaşlar.
Evet. Şeyler. Selamat malam. Evet, gece pazarındayız. Sampit. Evet, tavuklar arkadaşlar.
Yang bersih, yang kotor. Iya. Uang tapi
Şöyle çekelim bakalım. Ne yapacak teyze bakalım. Evet.
2 kilo lah. Kurang dikit.
Elektronik terazi kullanmıyorlar arkadaşlar.
Dipotong-potong.
Sürekli böyle eski usul. Evet, satırla. Ne oluyor teyze?
Inilah.
Kecil-kecil ya, kecilnya dibuang.
Evet. Satır da iyi kesiyor ha.
Berapa aja?
37 batis kepala.
Çok taze tavuklar arkadaşlar. Günlük.
Namanya yang bersih
Harika, lezzetli.
Amun ayam Inul sana 45. Tapi ayam Inul tuh karas banget.
Evet.
45. Dia sini.
Gece sabaha kadar açık.
Inul tuh
Oo, fareye bak. Fareye bak. Oo. Dana gibi fare ya. Evet, teyzeler motosikletlerle gidiyorlar. Burada rambutan.
Rambutan.
<laughs>
Rambutan lagi les bapaknya.
Ne o, rambutan ya?
Iya, rambutan.
Oh iya.
Aha, okey.
10.000 ya.
Sipul?
10.000.
10.000. 10 lira.
Ongko lagi siaran langsung.
Murah ya.
Ya.
Mukanya yang jelek nih ya.
Murah murah.
Biar
Ya.
He?
kelihatan ya muka yang jelek ini.
Murah murah ya.
Iya, murah ya.
He?
Iya, murah.
Muka yang jelek noleh ke sini.
Teyze.
Gorengan dulu ah.
Nanti tak tengok ya di Facebooknya ya.
Okey. Ya ya. Ya.
Siapa namanya?
Kocam.
Teyze.
Ismi Facebook Kimbo.
Ha ha.
Iya.
Facebook.
Iya.
Hey.
Siapa namanya?
YouTube, YouTube.
Oh, YouTube tuh.
Ya, ha?
Tak tengok muka ini yang jelek tadi. <laughs>
<laughs>
Ada.
Iya, siapa namanya, Pak?
Nama ya Ertan.
Facebook tuh.
Ertan, Endonez Ertan.
Oh, gue tak tahu, Pak.
Hadi.
Ngalih, Pak.
Indonesia Ertan. Oh, Indonesia Ertan.
Oh.
Hadi bak bakalım. Telefonda.
Oh iya.
Ha ha. YouTube.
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 Buka akan ujar Pak.
Evet.
Jadi ini di YouTube.
Biar terkenal itu Pak rambut.
YouTube. YouTube, YouTube, YouTube. Hadi YouTube'u bul. YouTube. Endonez Ertan. Hadi. Bir tane daha abone kazandık.
Pengen anu kada
Hadi bakalım. Endonez.
Sip.
Endonez.
Sya.
Terus?
Nes Ertan.
Merdeka.
Ertan.
Ini.
Ertan.
Tahu, Pak.
Dur.
Ketemu kah?
Ha, sen yaz hadi. Siapa nama Anda kamu?
Berapa daripada anu tolong mata itu Pak?
Nabila.
Nabila. <laughs> Nabila saudara ya.
Ya.
<laughs> Nabila. Suami di mana?
Hah?
Suami di mana?
Suaminya di kampung. Istrinya merantau. <laughs>
<laughs>
Jadi TKW di Kalimantan.
Kalimantan.
Iya. <laughs> Pinter kali kakak nih cari suami lah.
Ya.
Mau kah?
Mau dong cari keponakannya.
Ya, suami.
Makanya ada suami yang minta carikan suami.
Suami.
Ya kan nggak ada suaminya, Kak.
İşte işte. Bak bak.
Ada suami minta carikan suami.
Ini ya.
Mencurigakan orang
Oh ini. Makasih, nggih.
Ya ya. Makasih. Amca kardeş uyuyor orada. Gece pazarı arkadaşlar, sabaha açık. Burası. Evet, yine parkircimiz yine geldi. Parkir. Okay. Hadi bakalım. Hadi motorumuzu bağla makası.
Evet, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Videolarımızı beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Bizlere destek olunuz. Her zaman sizlere buralardan güzel güzel içerikler.